Ah, dağın başına araba bakmaya geldik. Hadi hayırlı işler. Burada araba mı olur ya? Yemini.
Aa, bu da nereden çıktı ya? Tövbe tövbe ya, şu gürültüye bak. Arabası da yemin ediyorum traktör gibi. Tövbe ya Rabbim ya Resulallah.
Lan Esra'nın karavanı değil mi o? Vay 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 vay. Dağın başındayım, inzivadayım. Esra Hanım böyle yakalanırsın işte.
İnşallah şu akşamki parti planımı bozmaz.
Esra'cığım.
Ah! Hey, hey, Emre, ne işin var burada?
Ne haber ya valla. Seni gördüm, karavanından tanıdım. Bu ne şıklık, bu ne güzellik böyle.
Ay neyse şık canım, saçım daha şey değil.
Karavan beş yüz.